Ki yani bütün oyuncular hakkında şunu söyleyebilirim.
Çok iyi. Bizim maç kaçtaydı?
Bireysel impactları turnuvanın başından beri işte o 2v4'ler, 2v5'ler birçok seride kırılma noktalarını çok erken bir şekilde nötralize edip direkt böyle kafa kafaya maçı oynayacak şekilde impact yapıyor oyuncular.
Bizim maçta şey oluyor mu? O kim diyorlar ya. Ulan P-Queen la eski yayıncı. Hala yayıncı da ara verdi yani. 7'de bizim maç. Tamam, güzel. Yetişiriz.
Hem taktiksel anlamda çok başarılı bir FUT var. Aynı zamanda bireysel olarak da tavanını alıyorlar.
Burada Liquid'e çakarız. Üzerine Mansur Başkanımızı izleriz.
Evet, ihtiyaç halinde herkesin katkı verdiğini görüyoruz.
Ah. Ah.
Çok hızlı girmeyen isimlerden bir tanesi.
Arkadaşlar bu arada
Evet.
Navi'de Suygetsu.
Liquid'e çakma konusunda nettim.
Bugün de Atan'ın karşısında olacak aslında rol icabı genelde.
Yani sıfır şaka, mizah, hiçbir şey yoktu.
Özellikle işte Viper düellerinde falan olacak. O da önemli bir oyuncu ama dediğim gibi bu sene ben hani Navi'deki en çok çalışmayan şey ne desen Suygetsu derim herhalde.
Tamamen pür ciddiyet bir şekilde FUT'a çakarız olarak söyledim yani. Çünkü çakacağız.
Çünkü Zyppan'ın muhteşem bir
Katılıyorum.
Ay FUT'a diyorum.
seviyeye çıktığı, işte cNed'in hibrit bir oyuncuya doğru yavaş yavaş döndüğü, ANGE1'in Neon'la kendine oyun yarattığı falan böyle parçaları düşündüğümüzde Shao zaten bambaşka bir seviyede.
Liquid'e. O da haftaya ay Navi diyorum. Liquid Navi'ye çakamadık ama
Yani Suygetsu dışında her şey Navi'de çalışıyor gibi görünüyor. Sanki Suygetsu sonradan açılacak gibi geliyor bana, böyle playoff'larda falan sanki oynamaya başlayacak gibi.
Ya aynı şeyi aslında Zyppan için de söyleyebilirim. Lokin'de de bizim bbl maçına kadar da Zyppan aslında böyle ya işte hani böyle çok istikrarsız gözüküyordu.
Evet.
Bizim maçta MVP oyunu ortaya koydu maalesef Zyppan.
Birilerine çakacağız aynen.
Suygetsu da aynı şekilde. Yani bence bu sezon
<laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yok, Liquid maçı bizde, gerçekten bizde.
böyle biraz sallantıda performans.
Biz de son maça kalmadan inşallah netleştireceğiz bu playoff olayını.
Evet ve Kiwi ile cNed karşılaşması
Öyle yakın.
Evet.
Gerçekten istatistikler birbirlerine her anlamda, her noktada inanılmaz cNed tabii birazcık daha farklı ya birbirlerine
Modları çok yerinde. Abim be 5 saniyede herkesi yendirdi. Aynen öyle Cyber'ım, hoş geldin. Ardacım 61. Eyvallah eyvallah. Yine gidip info vereyim mi oyunculara? Sen miydin lan o infoyu veren? Oğlum sen ne? Ya tabii iyi niyetle yapıyor da ama üf. Babacım orada öyle şeyler yapılır mı ya? Bir akıllı biz miyiz yani? Türk genleri mi ya bir akıllı? A'ya gidiyor, A'ya gidiyor diye nasıl bağırıyor var ya. And we got yes 61.
Ben olsam ben de bağırırdım bu arada.
Kutlu olsun. Ne abi?
Ben olsam ben de bağırırdım orada. Tutamazdım ki kendimi yani. <chuckles> Arkanda.
<laughs>
Hani o iki tane güreşçi güreşirken gelip diğerinin kafasına vuran anne var ya oğlunu künde yatırınca.
Navi cNed'siz
<chuckles> Biliyor musun o videoyu?
Link var mı videonun? Hemen izleyelim.
Dur bulayım. Dur bulayım.
<laughs> FUT BBL'de Berlin'e gidecek misin? Yok abi, gitmeyeceğim. Buradayız. Watch Party'deyiz ya. Volkswagen Arena'yı tuttuk oğlum sizin için. Hep beraber orada manyak bir Watch Party yapacağız. Get Out 14. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler abi. Kıta değiştirip geliyorum. Ya bir sürü şehirden bu arada gelen taraftarlar oluyor Watch Party'ye. Arem hoş geldin kanka. Arem Arman'ın da sürprizleri olacak. Uzak illerden gelecek taraftarlar var. Hatta grupta da taraftar grubunda illeri yazmışlardı. Hani eğer varsa bu illerden gelecekler toplanıp geçelim vesaire diye arabayla bilmem ne. O yüzden bir bakın taraftar grubuna. Forza BBL'e.
Güvenmediğiniz kimsenin arabasına binmeyin.
Evet, o da var tabi.
Zınka mı atıyorum?
Olur abi, zınk alırız.
<laughs>
Facebook mu?
Tam var ya bunun lafını yiyeceğimi çok iyi biliyordum.
Abi bu platform neresi abi?
Karşıma oradan <laughs>
Yani hedef bir şekilde ulaşılmış ve
Eray vs bugün.
Akşam
Bugün yapacağız Eray vs'yi.
ciddi bir rakibe karşı olacak.
ben varım ha.
Sen Eray'ların takımda mısın?
Şimdiye kadar ki belki de hani çıkıp
Evet biraz
İyi iyi, süper.
elimizden gelenin en iyisini oynayıp bir sürprize imza atalım diyebilecekleri bir maç için daha uygun bir ortam.
tatlı rekabet iki dost arasında.
Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Bakalım.
Tabii bu karşılaşmaya 6
Siz yeneceksiniz büyük ihtimal ya bizi.
Temsilcimiz
Kafa dağıtmaya gideriz after'ında.
Aynen öyle, gideceğiz ona da bu arada.
<laughs> Tamam, güzel.
Hiçbir şekilde yetmiyor zaten.
Lan muhteşem bir gün ya.
Bir taraftan da BBL'e gerekecek önümüzdeki hafta.
Abi kimi tutuyoruz? Abi burada
Ve Fnatic'in de Navi'yi yenmesini bekleyecek.
yani fark etmiyor ki. Ama FUT'u tutalım tabii ki yani.
Kadar da biz zaten BBL'in her şeyden önce seeding
Ben Navi'yi tutsam çok mu ayıp olur?
Yo, zaten FUT garantiledi playoff'u.
İşte ondan dolayı.
gelmesini istiyoruz.
Ben çocukluğumdan beri Navi'yi tutuyorum.
Tutulabilir, tutulabilir.
En son burada Jett'e döndüğünü
Ben öyle objektif izleyeceğim.
neler yapıyorlardı bu haritada hatırlayacaksınız.
Navi'yi tutuyoruz çünkü FUT'un üstüne çıkma ihtimalimiz var orada. Ne diyorsun ya Egemen?
Ya.
Doğru bak, doğru diyor bak bu açıdan.
Aa.
Şimdi işte kartlar yeniden dağıtıldı.
Gerçi yenilirse biz de yenersek.
Let's go Navi. Evet doğru.
<laughs> Hadi lan Simple.
Navi'nin
FUT garantiledi abi zaten.
Ki şaşırmıyoruz Angel olduğu için işin içerisinde yani.
Üstüne çıkarsak ne oluyor?
Abi seed avantajı oluyor.
Bir şey yok.
Ben yakından tanıdığım
Şimdi ilk 6 gidiyor ya.
Aa,
böyle haftadan haftaya değişiklik yapmayı seven, aynı zamanda yeni denemelerde bulunmaktan kaçınmayan.
Bak playoff'ta biri loser'dan başlayacak. Belki loser'dan başlamama şansımız olabilir yani.
Yani
Mi?
Bunu biraz tartışalım mı peki?
Bakayım.
Yani
E olabilir.
yok, tartışma.
Tartışalım, tartışalım.
Tartışalım da o kadar zamanımız olmayabilir.
Bence birazcık olacak. Yani kendiniz çok uzmanlaşmadan kompozisyonları değiştirmek mi?
Ne oldu lan buna?
Değiştirmenin yaratacağı sıkıntı verdiği.
Evet, Lotus oynuyoruz.
Ben şaşırtmanın verdiği olduğunu düşünüyorum.
Bakayım Cino gene almış yorusunu.
Kendinin en iyisini bulmak.
Loser'dan başlamıyor mu? 1-2 upper, geri kalan normal.
Stratlar üretiyor ve çok değer veriyor.
Okey.
Navi başarılı koç ekibiyle birlikte hiçbir kompozisyona ve oyun
1 ile 2 yani Navi ile Fnatic upper'dan başlayacak. Diğerleri normal bracket'tan başlayacak. Okey.
Ha, bir şey değişmiyormuş.
anlayışına karşı ben Navi'ye karşı oynadığım kompu değiştirmek isteyebilirdim. Ascent hariç.
Yavrum Eray be.
Bu arada hemen şunun üzerine istersen biraz
Ascent Haven hariç.
Badem bıyık.
değinelim belki.
O zaman seedler maksimum şeyi değiştirir.
Ve Yoru
Hani first pick first ban olayını vesaire.
Evet.
Ne ifade istersen?
Yarencim hoş geldin canım.
Vallahi bilmiyorum, ben de göreceğiz. <laughs> Ya yakından çok fazla inceleme fırsatım olmadı.
FUT bu maçı yenerse ikincilik şansı oluyor ve bizim maçı zorlarlar.
Yani şey yapıyor.
Eğer yenilirlerse bizim maça önemsiz çıkarlar.
Ha. Tabii yani ultiyle birlikte cNed'in atacağı ulti ve nerede
Bu etkiliyor. Abi bizim maç
Alakası yok.
bakacağı hani side oyuncuları tarafından çok belli olmuyor.
onunla alakası yok. Bizim maça iki takım da
Bu arada sadece ulti
Gücenip çıkacak abi.
full tryhard çıkacak.
Ya ben double controller görürken
Ona emin ol bir. Kimse salmayacak.
Aynen öyle.
Killjoy beklemiyordum.
Kimse böyle hadi gevşek oynayalım, hadi bir şeyler deneyelim diye çıkmayacak.
Ben
Ona emin olun. Çünkü FUT BBL derbisi Türkiye Espor'unda artık yer edindi.
O biraz şaşırtıcı. Hani Fade'in içinde. Çünkü tek Breach kullanıyorsunuz genelde.
Ve iki takım da birbirine, oyuncular da hırslı.
Çok zor oluyor. Hiçbir görüş yok. Hiçbir info update
Kazanmak için hırslılar.
O yüzden hiç zannetmiyorum öyle bir şey olacağını.
Ama öteki tarafta FUT yani bildiğimiz gibi bakalım, umarım hani onlar için
Seni seviyorlar, verirler maçı.
Ya bence biraz tabii harita hakimiyeti çok zor olduğu için rotasyonları engellemek adına sanki sentral tarafına dönmüşler gibi geldi bana biraz daha arkayı
Tamamdır kanka. Cesur abi bizi seviyor ya.
Öyle olmak.
ve rotasyonları kesmek adına.
Yani dün hemen hatırlayalım.
Cesur'a kaldıysa
Alper Biçen. O yüzden malum soru geldi, buyurunuz.
Bana da en azından yani bir şeyi initiator'ı azaltıp Killjoy koymak daha
Hangisini kazanırsak daha fazla mutlu olursunuz?
Ya şöyle yani direkt sanki biraz böyle haritanın
sağlıklı gibi
Oo.
kabacasını kapatıp
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
ne oldu?
Ha abi?
Bir maç kazandırırsak %100 playoff yapıyoruz. O yüzden malum soru geldi. Buyurun, hangisi kazanırsa daha.
Senin bu. <laughs> Bu ne? Ama galiba benim de bu ya. Çünkü bayağı makara yapacağız yani sonra Cesur abilerle.
Ha, hangisini kazan? Liquid'i kazanalım ya.
Abi.
Oğlum ben cümleyi anlayamadım.
Abi ama bir makarayı düşün.
Sana öyle şey. Ha, FUT'u kesin kaybediyoruz.
Bir makara.
Onu kazanırsak.
Evet, FUT'u kaybediyoruz.
Ha, o zaman FUT.
<laughs>
Çünkü yani Liquid'i yenince ertesi ikinci, üçüncü gün muhabbet yok. Ama FUT'u yenince 2-3 gün boyunca biz muhabbet döndüreceğiz. O bana yazacak, ben ona yazacağım, sen ona yazacaksın, o bana yazacak falan.
Tabii canım, aynen.
Keyifli olur yani. O yüzden.
Ya bu arada buna da gerek kalmayacak çünkü ikisi de win arkadaşlar. Haberiniz olsun, onun da bir infosunu geçeyim. Yani birini kazansak falan diye bir şey yok. Çocuklar ikisini de halledecek.
Ya o şey işte.
Karşı
Sana 1 milyon dolar verecekler ama.
Tabii aynen.
<laughs> O aması.
<laughs>
Biz hazırlıklı olalım diyebileceğimiz bir yer olmadıysa FUT'un da o zaman Yoru'ya karşı işte TP'leri nereden nereye diye tecrübe edebileceğimiz
2-0.
Saldırı başlıyor.
Aynen Konze.
15 saniye sonra Derek'in giriyor daha yani falan yani.
Ozbron 4. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler canım.
Hani hiç hazır değildi rakipler.
Yani yine böyle bir durum söz konusu olabilir.
Kaybederseniz onlar makara yapamıyor. Playoff'a çıkamıyorsunuz diye olay. Abi biz yarın bitiriyoruz ya olayı. Siz arkanıza yaslanın mı ya?
Yoru'yla rakipten yani server'a girip koçlarla birlikte işte cNed, başka oyuncular şöyle bir baktılarsa ya işte bunun üzerine de oyun planı kurabiliriz.
Hala playoff diyorlar ya. Bitti bitti. Alo. <laughs> Bu ne yapıyor öyle?
Yani bir anda hani cNed'i FUT'un spawnında görebileceğimiz roundlar olabilir.
<laughs> Estağfurullah.
Bunlar çok sıkıntı yaratabilir.
Yalnız sen rahat ol kardeşim.
Ki zaten Heaven'la beraber de en rahat Yoru'nun sızabileceği haritalardan bir tanesi Fracture'la birlikte.
Evet.
Bugün bir haber gördüm.
Havuzu ekranlara 4 kazandığından
CS'de kurallar mı değişmiş? CS Valve'da Steam kurallarını mı değişmiş?
Bunun yanında tabii Ascent ve Haven'ın da eklendiğini görüyoruz.
Topluluk kurallarını.
Evet abi ama
Gamble eklemiş oraya. Gamble yok falan bilmem ne. Ne?
Aşamalarında biraz
abi onu anlatıyorum.
Ne ayak?
harita havuzuna işte Icebox vardı.
O Steam üzerinden hani mesela bazı insanlar vardı ya, skin satın alıyordu senden konuşarak Steam'den skin satıyordu.
Icebox çıktıktan sonra bir acaba harita havuzunda problem olur mu vesaire gibi düşünmeye başlamıştık tam. Ama o esnada Ascent ve Haven'da yükselmeye başladı.
Onu yasaklayan bir şey.
Ha.
FUT'un oynadığı
Sıkıntı yok yani K-Drop değil mi?
Yani Icebox'ın çıkması da bu arada
Yo yo.
<laughs>
2-0'dı gördüğüm kadarıyla.
<laughs> Hiç sıkıntı yok abi.
Icebox'ta.
Can.
Sıkıntı olsa ben intihar.
2'de 0. Ben mi ama yani.
Can 20 lira. Abi Watch Party
Taret kullanımı var. Onu hemen kırmak istiyoruz. Sonrasında sarmaldan geçen bir Kiwi. Plant'e gidilmiş değil. Shao sesi duyduğu saniye yeteneklerini kullanacak.
Güzel hasar. Çok iyi bir
Tabii hakikaten.
Aha, nice.
Çok iyi.
Yakaladı Zyppan'ı ve ardından bir tek daha gelebilir arkadaki oyuncu ama ilk önce Klon hareketlendi burada ve cNed Kiwi'ye yanıt veriyor. 4 ve 4 pozisyon. Elde bir tane Ghost oyuncu var. Angel bir skor çıkartıyor. Krax Atakap'tan birer tane vurabilirler. 2 ve 2'ye geldi. İki oyuncumuzda da klasikler mevcut.
Çok zor ya Fut'un alması böyle.
Bakalım iş yapabilecek miyiz? Atılan yetenekler sıkıntı yaratır mı onlar için? Shao yarıya kadar aldı neredeyse. Bir tane flash bıraktılar. Bizi bekleyecekler. Yine bir yanıcı açılıyor. Zaman kaybettirdik ama yarıya kadar alındığını unutmamak lazım. cNed gördü. Moji yakaladı.
Aa, ne yapıyor lan Cino?
Kafası karıştı.
Mouse'una bir şey oldu galiba onun.
Kafası karıştı.
Hiçbir silah koruyamadılar.
Ya da mouse'u kaydı aynen.
Mouse'una bir şey oldu onun ya.
Bulldog olarak tamamladık. Bilmiyorum,
Ben viski içip oynadığım zaman öyle oluyor benim mouse'um.
Çok pahalıya mal oldu Navi için.
Öyle şimdi tabii yine ufak bir yatırım yapacaklar. Aslında önceki round'dan sakladıkları silahlarla beraber normal
Hızlı bir tercihte bulunmuştuk.
Baran hiç bilmiyorum ya. Senin daha iyi bilmen lazım oğlum. Siyasetçi sensin.
Tercih etmiştik burayı. Hatta ilk iki roundda ve yine bitirmek üzere hızlıca Ultisi açık yakın.
Ne oluyor? Sert giriş.
Sabah akşam ofiste
Hızlı hücum denemeleri bizim tarafımızdan gelirken post plant, yani plant sonrası senaryolarda Navi'de
Watch Party şöyle olsun, bu böyle olsun. Şu eğlenceler, bu şeyler. Baba da çalışsın mı?
Ya sen var ya bak.
Ben izlemiyorum bu maçı.
Ayda yılda bir ofise gidiyor, bir de başımıza kakıyor ya bunu.
Ulan var ya.
Ben de geldim ya pezevenk ofise.
Abicim yayınlara başladım ben diyorum. Bak ofise gidip gelip çalışıyorum.
Çek sandalyeyi, çek sandalyeyi çek.
rakibi arkalayabilmek, rakip
Kulaklık taksana bana Ferit.
Takacağım dur.
rotasyonu kesebilmek
Kulaklık taksana bana dedim. Mehmet abi, yemin ediyorum Mehmet abi.
hücumun en avantajlı olduğu noktalardan bir tanesi. Bunları da biraz kovalayabiliriz. Ve iyi bir hasar verdik 75 cana kadar.
Mojo senin bu kesin bir bilgi.
Eko'yken gitti, plant'i aldı B'de.
Haberiniz olsun.
Sonrasında Navi'nin 5 oyuncusunu düşürdü.
Para bitti.
Oradan sonra bir tane anti-eko
<laughs>
Yok tamam, ne?
kazancımız var. Fakat bu anti-eko'da da
Neyden olmayacak? Ben kulaklık var.
Para bitti dedi.
3 ve 5 senaryoda
Volkswagen araya gitti. Bütün para Volkswagen araya gitti.
Arkadaşlar vallahi tişört çıkartamadık be.
sonra kaybettiğimiz round'un ardından maalesef daha sonra özür diliyorum, kazandığımız round'un
Vallahi tişörtü yetiştiremedik ama
Ne tişörtü lan?
ardından maalesef bir seri bulamadık.
Ha, merch.
şey işte oyuncu tişörtü.
Eko'ya düşürülüyoruz.
Evet.
Ve yine
Emre abi sen 19 Mayıs için Konya'dan geliyorum.
Navi kazanmaya devam ediyor.
Eski sezon formam yırtıldı ve satıştakilerin bedeni bana aşırı büyük.
Şimdi bir silahlı round olacak.
Bu konu hakkında yardımcı olur musun?
Elde kritik bir ulti yok maalesef. Onlar için ise Zyppan'ın ultisi ikinci kez geldi.
Olamayız kardeşim, sağ ol. Devam.
Angel'ın Fade ultisiyle birlikte yine kullanabileceği bir Omen ultisi var ki gerçekten Omen ultisini çok daha değerli kılıyor Fade ultisi.
Watch Party After bileti nereden alabiliyoruz? Kappa ben de geleyim ne olur. Siktir. Bir de after planlasak.
Bizim de yine bir Omen ultimiz olacak.
Ne diyorsun ya?
Ve bir operatör
Real Polat'la
Bakalım ya ne
yok.
gelince birlikte olsun.
olacak.
cNed'in Yoru'su.
Evet.
Bakalım ekstra olarak kullanılır mı?
Yarınki Watch Party'de yine bileklik dağıtılacak mı?
Dediğim gibi son 5 haftada kazanan bir Navi var ve kaybettikleri
Evet. Değil mi?
Satışta formam var oğlum şu an.
sadece bir harita oldu rakiplerine.
<laughs> Adama cevap vermedik cidden Emre'ye.
Bu haritada Heretics'e karşı kaybedilen Lotus'tu.
Abicim satışta formamız yok. O Bino Game'de satılan formaları diyor.
He.
Eski logomuzla olan formaları diyor.
Sonrasında evet başka bir takıma karşı Lotus kazandılar.
İşte yeniler de çıkacak. O zaman anca şey yapabiliriz.
Fakat
Abi merchler bir 10x'e 10x ne 10x 10x harca.
Şunu söylemek lazım ki Navi'ye karşı kazanmak istiyorsak Lotus bizim için bir fırsat.
Ayberk senin için yorgan yaptıralım kardeşim.
Yani Lotus'u verme şansımız yok.
Onu direkt sar yani bütün vücuduna
Pearl tarafında ne kadar iyi olduklarını biliyoruz. O yüzden
Ayberk
amına koyayım.
amaç zaten
harbiden hangi neyi giydireceğiz?
10x large neymiş ya?
Lotus'u kesinlikle kazanıp 3. haritayı Split'e kalabilmek.
Geliyor mu lan Ayberk?
Ve Kiwi şimdi burada takım arkadaşı Orb'u alırken, Mojo Orb'u alırken koruma pozisyonuna geçecek.
Gelecek ya. Gelmeyecek mi?
Yani kalkabilirse.
Bir tane flash geldi. Ya daha doğrusu fake geldi. Bir tane paranoya geldi. FUT'u geriye doğru ittiriyorlar. Şu anda C önüne almak istiyorlar. Shoulder'larla birlikte Shao'nun info aldığını da gördük ama biz de burayı kolay kolay bırakmayacağız.
Yeni merch aşağı yukarı gelecek ay gelir gibi.
A tarafında sızmaya devam eden bir tane Mr.
Şu aman abi
Fallen var.
Ne diyorsun?
şu sözü verme artık ya.
Adım adım buraya ilerledi.
Bak şu adam var
Abicim ya ne yapayım ya?
Burada herhangi bir agresif oyunları yok.
ya bak DC'de adam bak ucunda diyor ki Ferit bir söz verme diyordur şimdi içinde.
Navi bu bölgede bir hamle yapmadı. B'ye yaklaşmadığımızın farkındalar.
Benim sesim geliyor mu?
A tarafında önemli bir kill gelebilir.
O.
Kiwi gözüktü.
Abi Kemal
Geliyor geliyor.
Yani Kiwi'nin gözükmesi birazcık problem.
abiden var mı haber?
Fallen duvarı kırıp kapıyı açıp
Benimki tam gitmiyor.
<laughs> Ona göre söyleyeyim cevabı.
ufak çaplı bir fake vermeye çalışıyor ama ne kadar etkili olur bilmiyorum.
Ya sen Haziran'da yapmaya başlarız.
Pozisyon belli.
Sadece
Heh, duydunuz.
Önümüzdeki ay yapmaya başlarız merchleri.
Şimdi Mr. Fallen'in ultisi olduğu için Mr. Fallen'in attığı yetenekler o kadar fake havası oluşturmayacak.
Abicim gidiyor sesin ya.
Sonra tüketirler.
C'ye kalabalık geliyorlar. Fade ultisi onlar tarafından kullanıldı. Shao peek'e gitti ve yakaladı maalesef Krax'ı.
Haziran mı abi?
KO'muz yok.
Forma yapmayacağız ama.
Devamında tekrar kill istiyor Shao ve arkadaşlarının desteğiyle buluyor.
Evet. Mayıs'tayız ya şu an. Önümüzdeki ay yapmaya başlarız.
İlk üç skor onlara gitti.
Tamam canım ne olacak?
Zaten Spike'ı
Yerler.
20 gün.
Ama o da forma değil.
kuramamıştık. Kiwi yanıt veriyor fakat bu round için bizi
Saklamak lazım.
Forma artı yeni sponsorlarla.
heyecanlandıran bir skor değil. Mr. Fallen de geldi. Sonrasında da süre yok zaten.
He.
Bu sebeple artık oyuncularımızın çıkıp bu ultisileri koruması lazım.
Talent biraz dursa sponsor alacağız e-spora da.
Shao iyi bir savunmaya
Rahat durmuyor ki Kemal.
Kemal mi? Ulan ne sponsorluk aldım en son?
imza atıyor. Burak devam ediyor. Ve maalesef mola sonrasında iyi dönmüyoruz.
Aldıkların yeter Kemal.
Disney hariç.
Yaratmaya çalıştığımız pek çok işe yaramadı.
Artık ne kadar aldıysan almaya ihtiyacın kalmamış.
Yani açıkçası Mr.
Sidis teşekkür ederim.
Fallen de biraz tabii rakipler tarafından ezberlenen bir pozisyonda oynuyor.
18. ayın kutlu olsun.
Mr. Fallen genel itibariyle takımdan ayrı oynayan
Nasıl Watch Party? Biz de
Çok
oyuncu.
böyle yapaydık.
Armut Armut fikri hoşuma gitti.
Bu roundda da ultisi vardı. Bu ultiyi kullanıp C'ye arkadaşlarının yanına gideceği konusunda rakip de çok tereddütte kalmadı gerçekten.
Biz de böyle yapaydık.
Abi şakalarım boşa.
Ya çok rahat oynadılar. Moj duyurmadı kendisini.
forma olsa dükkan senin.
Şimdi kapı açılıyor.
Forma yok işte, sorun orada.
Ağaçtan wallbang denemeleri Fallen'in sonuçsuz.
Forma yok. Ben geçen şeyde VP'de Berlin'e gittim de
Henüz bilgimiz yok.
Yani şu ana kadar A ve B baskısını çok iyi kuramadık.
sigara düşürdüm üstüne, delikli forma giyiyorum şu an. Forma yok.
Yani bu haritadaki en iyi baskılardan bir tanesi.
Can Göksoy. Lan ben alanda bir kişiye BBL hoodie çekilişi diye video çekmiştim.
Savunma ekibini rahatsız etme yollarından bir tanesi.
İçimde patladı amına koyayım. Kazanana arkadaşa sözüm olsun o zaman demiş.
B'ye geçişin bu kadar kolay olması. Ancak şu an C'den açıldılar ve
Abi çıkacak
Biliyorlar ya.
çok önemli bir bilgi topluyorlar.
çıkacak zaten ya.
Arkada taretimiz var.
Arkadaşlar arkasında CyberRulz yazılı forma
Buna göstermeden ilerlemeye çalışacak.
Ama alanda
satılır 5000.
Suygetsu B'ye girdik.
olmayacak.
Zyppan bu stunlardan kurtulmaya çalışıyor. Üzerine doğru gitti gibi ve bu odayı ele geçirebilir. Tekrar peek gelecek mi?
Cyber 19'unda giyiyorsun değil mi onu?
Kiwi daha fazla ilerleme tercihinde bulunmadı. Ve burayı da flash'la aldılar. Artık Navi'nin kontrolünde.
Giyeceğiz tabii oğlum, double
Arkadan gelecekti Suygetsu ve dönüyor şimdi. Tareti kırdıktan sonra. Kiwi gördü rakiplerini, bu fightları ara ara istiyor.
Reklam.
Kritik fightlar vurması lazım.
<laughs> Reklam
Biz şimdi abi
Çok iyi bir
kaç tane basıyor
Liquid'i yenersek
hassasiyet takası ama onda da
İkisini de tokatladık.
Yeneriz.
evet.
G2 Guild'le oynayacak. Güzel. G2'nun öbür şeyde olması güzel oldu.
G2 çıkacak.
Bu maç bu arada çok kritik ha.
G2 çıkacak.
Belli olmaz. Guild de iyi.
Vallahi belli olmaz.
Ya biz G2'yi yenmedik mi bir kere, bir daha yeneriz. Bunlar kim?
Ascent Rising. Bak Ascent Rising de çok iyi. Oo güzel güzel. Bu var ya en iyi chart.
Orası bir güzel oldu harbi.
bbl Queens için.
Bunu olursak biz dünya şampiyonu muyuz?
Hayır dur. Öyle değil. Bu EMEA ilk Game Changers ilk turnuvası. Sonra bir tane daha yapılıyor. Böyle turnuvaların toplamı Kasım'da Dünya Şampiyonası.
Onu olursak dünya şampiyonu muyuz?
Brezilya'da.
Masters oluyor değil mi sonra?
Bunu olursan birinci 10.000 euro.
Tamam mı?
Abi hazır buradayken şeye bakar mısın? Bizim playoff yaparsak maç ne zaman başlıyor diğer maç?
Ona kendin bakarsın kanka. Meşgul etme yayını.
Maşkul diyor ya.
Playoff'lar 22'sinde başlıyor. 22 Mayıs.
Kulağım kapalı da.
Oy güzel.
Direkt başlıyor.
Abi chatten attım videoyu Ferit abi.
Kemal adamı darlama.
Bakıyorum.
Ne lan?
Bizim çocuklar yapmış.
Hayır, bu bbl için bir kabus olmalı.
Kabus.
Kiwi'den güzel bir Marshall geldi.
Ya dedem.
Tabi burada kalkanı olmadığı için çok rahat bir tane skora dönüşüyor. Kayıp vermemek önemli. Rakip de hızlı oynayabilecek bir pozisyon sadece cNed tarafından yaratılabilir.
Evet, Kemal'e sorar mısın bu sezon ona göre Berlin'deki en iyi adapte kimmiş?
Onun da alabilecek çok fazla desteği yok. Zyppan
Tolga Laycı'nın sorusu.
Şeyden.
bir ufak fakeliyor.
Neymiş?
Burada tabii yani butona bastığınız saniye.
Bura bak bir tanesini aç. Allah çocuk neler diyor?
Şakasına yazdım diyor lan.
<laughs> O ne diyor bu ya?
Ya baktım Ayberkler, Hobbitler kızlara yeniliyor dedim açılın. Girdim yendik Kemal'im.
Yok siz birine yenilmişsiniz. Kim neydi lan? Geçen konuştuk muhabbetini yaptık ya CSVS'si.
Ben yenilmedim.
Ataberklere yenilmişler.
Abi ben de yoktum onda.
Varmışsın.
Kaçırdı mermiyi ve
Var mıydı ya?
Ha şey yok yok.
Tolular.
Ataberk şeylere yenildi. Tollara yenildi.
E sen yok muydun orada?
Ben de vardım.
<laughs> Sen niye kendini saymıyorsun Ataberk yenildi diyor?
Vardım.
Sen niye saymıyorsun?
Ben selam vermeye girdim odaya, maça soktular beni. Ben haberim yoktu.
Ha, hazır değildin. Helal oğlum.
Yok değildim sağ ol.
Arkasında yakaladık söyledi, bir canı vardı zaten.
Burak Navi'de.
Ferit Fıtıcın Karakaya şeyi konuşmuyor.
Tut aldı.
Cage'de seni yendiğimi.
Lan! Ne cage'i lan?
Oynadık ya senin yayında bir gün.
Aa!
1v1. Da zaman yok ki bro.
Zaman yok, aldı ya.
Round nereye giderse gitsin.
Sen niye onu zorluyorsun?
%6 yaptım.
Çünkü çok erken
%3 iyi gibi diyor bak.
Hayır %6 daha iyi.
yapılan bir yatırım. Ve şimdi o da bir Bucky ile oyuna devam ediyor.
Fazla demek ki geliyor insanlara.
A tarafında agresif gitmek isteyeceğiz. Burada karşılıklı gelen smoke'lar var.
Murat Arsoy abi bbl müzik için sanatçı alımı var mı?
Bir oyuncumuz yaklaştı Angel.
Varsa nasıl ulaşabilirim?
Etkileniyor yeteneklerden
Cyber bakıyor
Tabii
ve biz
arkadaşlar orada.
abi
meydanı aldık.
Yolla bana hocam.
kemal@bigbosslife.com.
Demolarınızı
Şu an smoke'a doğru ilerliyoruz.
Oğlum bak insanlar yapıyor.
Bana gönder kardeşim. Hocam.
nasıl
Kimse yaptığım içerikle kimse öğrenseler de kimse yaptığım şeyle dalga geçemez babacım.
Ya Allah sen var ya ya. Ya siktir git CSGO'da Hulk olmak ne
ama nasıl bir
Yok.
ya? Salak öyle bir taşak geçerim ki amına koyayım.
O.
Kemal yanında giriyor ya.
Daha az yetenek, daha az malzemeyle
Bana yalvarıyor bunları banda yapalım diye bak.
Oğlum çok izleniyor çünkü.
Yapabilecekken,
Aşırı izleniyor.
Evet.
bunu operatör olmadığı için aslında genel
Bana bu CS oynatıyordu, 30 bin falan
Anlamaz ki ne 30 yaş.
fazla malzemeyle işte kum tarafında
izleniyordu yani.
Ya 30 yaşındaki adama laf anlatıyor burada.
daha agresif, perde arkalarına falan o konularda
Gijalt, bir Darüşşafaka mezunu olarak teşekkür etmek istedim. Yaptığınız iş çok değerli.
operatör fark yaratabilir.
Hocam biz teşekkür ederiz.
Ya yaratabilirdi tabii ki.
Çok sağ ol.
Olasılıklar üzerinden sürekli çok konuşmayı sevmiyorum artık.
Cansın. Sözlerin çok değerli bizim için de.
Özellikle bu son BBL.